Ulan Memo da iyice yırttı ha.
Tabii oğlum, babası çok zenginmiş.
O var ya şimdi ne ganidir ha. İstediği gibi ballar, börekler, poğaçalar, istediğini yer.
Ya oğlum senin de aklın yemekten başka bir şey düşünmüyor ki.
Oğlum aklından çıkmıyor ki.
Acaba benim babam gerçek babam mı?
Ne diyorlar? Bizi de çekecekler mi?
Baba bir şey soracağım. Sen benim gerçek babam mısın?
O ne biçim soru lan? Getir lan o terliği buraya. Tipsiz.
O kameramanlar.
Memo gidecek, artık olmayacak burada. Sabahları ben okula tek mi gideceğim?
Aa, Memo yoksa başka arkadaşlarım var kuzum. Musti var, Selami var.
Ama Memo benim elimi tutardı.
Yavaş yavaş boğulacağım.
Söyleyene bak.
Annem.
Annem.
Bu yemeği kimse senin kadar güzel yapamıyor ha.
O benim. Afiyet bal şeker olsun oğlum. Ye güzel güzel. Daha var.
Herhalde lan. Anne yemeği gibisi var mı oğlum?
Anne.
Memo'm.
Ben şimdi senin yemeklerinden bir daha yiyemeyecek miyim?
Tamam ya, oho. Ne bağladınız drama yine ya? Şişt, alo, bana bak. Drama bağlamak yok. Öyle ben bu gece dram, aşk, şiddet, entrika falan istemiyorum yani.
Şiddet entrika nereden çıkıyor ya?
Ya ne bileyim o işte öyle dram deyince arkasından otomatik geldi yani. Ha yani bu gece öyle ağlamak, gözyaşı bilmem ne falan yok. Bak zaten zamanımız kısıtlı. Vakit nakittir hesabı. Öyle yok işte ağlamaktır, ayrılık acısıdır, yok sümüğüm aktı, yan yattı, çamura battı bilmem ne anlamam vallahi yani. Ağlayana var ya vururum kırbacı yani.
Hani şiddet yoktu Osman.
Şiddet yok. Şiddet asla yok. Şiddete karşıyız yani. O zaman ne yapıyoruz ağlayana? Tamam ağlayan bütün bu bulaşıkları gidiyor, çivi gibi soğuk suda yıkıyor. Ondan sonra duruluyor, yerleştiriyor. Sonra çay demliyor, çay servisi yapıyor. Ondan sonra benim orada bir tane kirli kazak vardı, onu yıkıyor, asıyor. Yani bütün hizmet yani. Abanıyoruz yani.
Bitti mi?
Bitti.